Merhabalar kardeşlerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir maç vereceğim. Bunu yorumlamıştım. Bu maçı vereceğim. Daha doğrusu vermiştik arkadaşlar. Ama videomu YouTube nedense YouTube sildi arkadaşlar. Yorum yaptığımız maç Wolfsburg maçıydı. KG vardı. O maç geldi. Dinleyen kardeşlerim varsa kazandılar. Diğer benim verdiğim maç Augsburg maçıydı. Görüyorsunuz direkten dönüyor. Direkten dönen topu var. Kalenin önünde topu atamıyor. Böyle bir beceriksiz bir takıma yani KG var. Gerçekten yapacak bir şey yok. Her şeyi yaptık. Bu maçın normalde skoru 2-1'di. Kimse de demesin yani. 2-1 skor bankoydu arkadaşlar. 6-50 6-50 görüyorsunuz. Yani 2-1'di. 2-1 olması yani atsaydı 80'lerde falan ya da 75'lerde bu maç arkadaşlar gönül rahatlığıyla hem üstü hem de KG vardı. Ama olmadı. Nasip değilmiş. Şu maçı arkadaşlar 0'dan 2 demiştim. Kendim oynamıştım ama tutmadı ama MBS 2 aldık. Bu maçı kazandık arkadaşlar. Keşke bu maçı da sizlere verseydik. Ama olmadı. Mainz maçı felaket bir maçtı. Çoğu insanı ya dediğim üzere çok 35 bin kişi yani yüklenmeler çoktu. Onun için bu maçta patlattılar. Helal olsun. Patlayan maçları biz de buluyoruz. Bunu yorum olarak sizlere vermiştik. Görüyorsunuz bir direk 18-2, 12-6. Ya bunu geçelim. Dakika 27'de mal herifler deplasman ekibi gol atamadı. 43'te attı ilk yarı bitmeden. Sonra Mainz attı. Çektiler. Ya yok böyle bir şey arkadaş. Nasıl bir maç oldu? Nasıl bir maça, nasıl bir kompleye denk geldik? Olmadı. Onun açısından ters bitti maçlar. Sağlık olsun. Sağlık olsun diyelim. Bugün bu akşam kaldırırız biz de. Bu akşam kazandırırız ve kazanırız. Öyle diyoruz mu arkadaşlar? Çok yüklemeler olunca maçlara sıkıntı. Bu maçta da mesela bu maçta patlatabilirler. Bayern Münih maçını ben şahsen arkadaşlar 3.5 gol üstü diyorum ama 2.5 gol üstüne yaklaşık 30-35 bin kişi yine bu maçı oynadı. 2.5 gol üstüne. Bayern Münih'e gördüğünüzde 1.05, 0.6 ikisine de 13 oran açılmış. 2.5 gol üstüne de 1.15'lik gibi oran açılmış arkadaşlar. KG varına 1.75, yokuna da 1.62 oran açılmış arkadaşlar. Puan sınıfına baktığımızda Bayern Münih zaten demeye gerek yok. Lider 64 puanda. Düsseldorf 16'sında 27 puanda arkadaşlar. İç sahada Bayern Münih 14 maçta 10 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet var. 43 atıp 13 gol yemiş. Düsseldorf 14 maçta 2 galibiyeti, 5 beraberliği, 7 mağlubiyeti var. 16 atıp 29 gol yemiş.
Galibiyet galibiyet, son maçta hep galibiyet Bayern Münih. Kendi evinde hele ki çok skorlu yeniyor. Frankfurt'u 5-2 gibi yendi. Son maçında Schalke'yi Düsseldorf yendi. Son maçları 4-0 4-1. Benim şahsen bu maçın skoru 4-1 ya da 5-1. Deplasman atabilir, öyle bir refleks var ama bilmiyorum. Ama ben maça 3.5 gol üstü demek istiyorum. Oran da gayet güzel arkadaşlar. 1.42 oran. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet de güzel. Hiç maç sonucu 1 ve almanıza gerek yok. Zaten aynı oranlar hemen hemen. Ama bu yurt dışı sitelerinde 1.55 ile 1.60 arası. Güzel oran, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tek maç, benim tek maçım budur. Bu maçta yorumlamak istiyorum. Saat 9'da arkadaşlar bu maçta Çek Cumhuriyeti 1. Lig. Slavia Prag Jablonec'i ağırlıyor. Ev sahibini 1.18 0'a 4, ikisinde de 7.50 oran açılmış. 2.5 gol üstünde de 1.50'lik gibi bir oran açılmış. Karşı KG varına 1.90, yokuna da 1.45 oran açılmış arkadaşlar. Puan sırasına baktığımızda Slavia Prag 1. sırada 58 puanda. Jablonec 3. sırada 40 puanda arkadaşlar. İç sahada Slavia Prag 12 maçta 11 galibiyet, 1 beraberliği var. Hiç mağlubiyet yok. Kendi evinde 29 atıp 3 gol yemiş. Deplasman ekibi Jablonec ise 12 maçta 4 galibiyeti, 5 beraberliği, 3 mağlubiyeti var. 15 atıp 18 gol yemiş. Attığı kadar iyi. Son maçında Slavia Prag deplasmanda kazanmış. Kendi evinde Opava'yı yenmiş. Son maçında deplasman kazanmış. Aralarındaki maçlara baktığımızda Ekim 2009 geçen sene Slavia Prag deplasmanı 2-1 yenmiş, 2-0 yenmiş. Mayıs 2009'da 2-1 yenmiş kendi evinde. Bu maçta benim tahminim Slavia Prag kazanacaktır arkadaşlar. Bence de çok rahat bir galibiyet kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Benim tahminim arkadaşlar bu maça 2.5 gol üstü oynayın. Oran 1.50 arkadaşlar. Çok da gayet de güzel. İsteyenler 1 ve üstü alabilir arkadaşlar. Ama ben maça 2.5 gol istiyorum. Oranda 1.50. Gayet de güzel arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bugün başka güzel maç yok arkadaşlar. O maçları değerlendirirsiniz. Tek maçın Bayern Münih Düsseldorf zaten. 3.5 gol üstü. Oran düşmeden oynayın arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat falan var arkadaşlar. Onun için değerlendirmenizi tavsiye ederim. Maçlarımız bu şekilde. İnşallah bu maçlarımız gelir. Telafi ederiz. Kazanmaya, kazandırmaya devam ediyoruz. Kanala abone olmayan kardeşlerim varsa abone olursa çok sevinirim. Bu videonun altına emeği saygı açısından like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşlerim.